<laughs> İşte bu sefer harika bir plan yaptım. Emin misiniz o büyüyü yapmakta? Buna geri dönüş olmayabilir. Sana ne be? Sen ne karışıyorsun? Biliyorum çok güçlü bir büyü. Birazcık bile fazla içsem böyle kalacağım ama olsun. Buna değer çünkü. O Peri Ayşe'nin yüzüğünü bir şekilde oradan almam lazım. Nasıl alacağım? Böyle gitsem verir mi sanki? Peki efendim, haklısınız. Hadi bakalım. Bir göster kendini. <laughs> Hadi bakalım. Etkisini göstermeye başlasın. Oo. Ah. Oldu. Şimdi gidip Peri Ayşe'nin kapısına dayanmak lazım.
Ölçüyü kaçırmamak lazım.
Miau. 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 Miau.
Bu ses de ne?
Miau.
Aa, tatlı kedicik. Ne işin var senin burada? Gel bakalım.
Miau. Miau.
Sen de nereden çıktın? Ay dur dur dur. Ay ne de güzelsin, ne de tatlısın. Kayıp mı oldun yoksa sen? Oy oy, dur bakalım, dur bakalım. Karnın aç mı?
Miau.
Ay. Sana yiyecek bir şeyler vermeliyim. Al bakalım. Hı? Su ve mama kabın. <laughs>
Miau. Mırr, mırr, mırr.
Afiyet olsun. Ah, yardıma ihtiyacı olan birileri var. Benim çok acil gitmem lazım. Kedicik sen beni burada bekle. Ha, unutmadan. Al sana tuvalet. Tamam. Etrafı kirletme olur mu? Hadi ben kaçtım.
Miau. De. Kediler bunun içine mi yapıyorlar? Bildiğin kum bu canım. Aman neyse. Miau. Asıl meseleye geçelim. Nerede bu yüzük? Miau.
Ne yapıyorum ben be? Miau. Nerede bu? Nerede bu? Aa! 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 Miau! Aa! Ay, ay, ah, ah, ah. Buldum. Kuyruğum.
Miau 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 miau.
Miau. İşte onu buldum.
İşte geldim kedicik. Ay, etrafı dağıtmış. Kendisi nerede acaba? Hı, bir yerlerde oynuyor herhalde. Hı. Neyse ben şuraları bir toplayayım. Oldu işte. Ah. Bunu da düzeltelim. Ah, kedicik her yere tırmalamış. Aa, burada benim yüzüğüm vardı, o nerede? Buraya koyduğuma eminim. Aa, sihirli küreye sorsam iyi olacak. Sevgili küre, göster bana benim yüzüğüm nerede? Kedicik? Aa, yüzüğüm kedide.
Oh, sonunda kendi halime döndüm be. Oh be.
Cadı. Ah, kedi kılığına girmiş. Tabii ya, ben bunu nasıl anlamadım? Ah, ama yüzüğümü almanın bir yolunu biliyorum. Kedicik nasıl da sevimli görünüyordu. Neyse.
Aa, acaba bu yüzükle ilk kötülüğüm ne olsa?
Karanlıklar diyarı cadısı.
Sen de kimsin be?
Cadıyım.
Cadısın da ben seni tanımıyorum. Sen hangi cadısın?
Ay, bir sürü cadı var ayol, tanımazsın beni. Duyduğuma göre Peri Ayşe'nin yüzüğünü çalmışsın.
Evet, sen nereden biliyorsun?
Bütün cadılar alemi yani çalkalanıyor.
Öyle mi?
Evet.
Herkes beni mi konuşuyor?
Senin başarını konuşuyorlar.
Aa, biliyordum, biliyordum. Bütün gücüm bir gün benim olacağını biliyordum.
Bakabilir miyim ben de?
Asla olmaz.
Aa, senin cadı süpürgen de var. Biliyor musun, benim yok daha. Ben küçük cadıyım diye daha bana süpürge vermediler.
Sen çok karıştırma sen mi oraları canım?
Ay yok yok, tamam, bir şey yapmadım.
Aa!
Aa, cadıcık fare olmuş.
Ne yaptın bana? Ne yaptın? Ha, bırak, bırak, dokunma ona, dokunma.
Hiç.
Yapma, yapma, bırak.
Ay tatlı farecik.
Bırak dedim. Hayır, hayır. Hayır dedim. Aa! Ay, bıraksana. Bırak dedim, bırak dedim. Ne yapıyorsun? Ay.
<laughs> İşte yüzüğümü kurtardım senden.
Seni kemire kemire bitireceğim. Göreceksin gününü. Bırak onu, bırak.
Bu zaten benimdi, senin değil. Güle güle farecik.
Senden intikam. Sen de kimsin? Hey, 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 bırak beni. Aa, bu kedi nereden çıktı? Hey, bırak, bırak dedim. Bırak dedim, bırak. Aa, yeme beni, yeme. Aa!